Satış sözleşmeleri veya satış bağlantıları dediğimiz bir yönetimimiz daha var. Bu bize şunu sağlıyor. Ee, bir firmayla daha öncesinden ödemelerini alarak bir ürünün ya da ürünlerin belli bir miktarda, belli bir fiyatta, belli bir zamana kadar e, bağlantısının yapıldığı ancak siparişlerin ve sevkiyatların ne zaman yapılacağı belli olmadığı, karşı tarafın ihtiyacına göre belli zamanlarda o koşula bağlı olarak fiyat vesaire değiştirmeden e, sipariş geçebildiği e, süreçleri yönetebilmek için oluşturulmuş olan bir alandır. Bu alanın iki tip kullanımı var. İki yerden kayıt açılabiliyor. Birincisi, direkt satış sözleşmelerine gelerek aynen bir sipariş açıyormuş gibi ekle deyip ilgili alanları doldurup sözleşmenin detayındaki verileri girip kaydet diyerek açılabilir. Veya C R M temaslar teklifler kısmında bu iş için öncesinde bir takım görüşmeler yapılmıştır. Ee, bu görüşmelerle teklifler verilmiştir, karşılıklı konular konuşulmuştur ve her şey tamamlanmıştır. Ancak bu direkt bir sipariş olarak değil, satış bağlantısı veya sözleşmesi olarak açılacaktır. O zaman ilgili temasın kapalı kazanılmışını bulduktan sonra bunun üzerinden sağ tuş satış sözleşmesine dönüştür diyerek orada girilmiş olan veri, miktar, fiyat vesaire ile birlikte yine biraz önce konuştuğumuz gibi hangi firmaya, bağlantısı kim, fatura nereye kesilecek bunun üzerinden açılan siparişlerde, firmanın hangi hesabına olacak, sözleşmenin numarası ne, e, açıklaması ne zaman başlayacak ve ne zamana kadar bu sözleşme geçerli olacak? Bir açıklamamız var mı? Satış sorumlusu kişi kim? Tahsilatı kim takip edecek? Eğer bir pazarlama etkinliği yönetiyor isek bunu zaten temastan açmış isek temastan buraya gelecek. Farklı ise değiştirebiliriz. Teslimat firması neresi olacak ve hangi adresine teslim edilecek? E, alttaki ürünlerin toplamından e, bu işin toplam tutarının ve para biriminin ne olduğu. Eğer bu bağlantıdaki miktarların ya da tutarın e, üzerine biraz aşmaya izin verilecek ise, örneğin yirmi sekiz bin üç yüz seksen nokta altmış altı dolarlık bir bağlantı bu ama yüzde onuna kadar yukarıya aşabilir diyor isek buraya bir tolerans oranı giriyoruz. Yok net rakam bu ise tolerans oranını kapatıyoruz. Ee, kullanılacak olan kampanya, fiyat listesi ya da fiyat tipi. Ee, bunun altında eğer eklenecek olan ek hizmetler var ise bu kapsamda verildiğinde nakliye, eğitim, demontaj, montaj gibi hangi kalemler bu satış bağlantısından ya da sözleşmesinden açılan siparişlerde eklenecek ise onu seçtiğimiz, e, bu kapsamda açılacak siparişlerin standart bir vadesinin olup olmadığı ya da vade tarihi ya da masraf merkezi kullanılıyor ise hangi masraf merkezine atılacağı, alt kısımda ise oradan gelen ürünler ve ürünlerin fiyatları var. Eğer biz burada e, biraz önce satış sözleşmesini direkt artı ile açtığımda ürün ekle var iken ben bunu teklif üzerinden gittiğim için o teklifteki kalemlerin olması nedeniyle buradan ekleme ya da çıkarma yapamıyorum. Ancak e, tekliften bağımsız açıyor isem buraya ürün ekleyebilirim. Eklediğim ürünleri çıkarabilirim veya e, tutarları detaydan al diyebilirim. Tutarı detaydan al demek ne demek? Şuradaki tutarı ben elle yazmak istemiyorum. Buraya girmiş olduğum ürünlerim var. Bu ürünlerin miktarları var. Bu miktarlara karşılık da girmiş olduğum fiyatlar var. Şu an henüz burası boş. Alttakilerin toplamından tutarı oluştur dediğimde buranın toplamı neyse ona dönüştürerek satış sözleşmesinin veya bağlantının toplam tutarını oluşturuyor. Bu bilgileri girdikten sonra açacağım satış sözleşmesinin veya bağlantının bir ödeme planı var ise nakit akışımı ilgilendiren ödeme planını gir diyerek kaç taksitte ödeyecek? üç taksitte. Nasıl ödeyecek? Nakit. İşte ilk ödeme işte şu tarihte başlayacak. Bütçesi e, muhasebe finans tanımlar hesap planı tanımlarından gelen bir bütçe tanımlaması. Bütçe hesap planı tanımlaması için e, oradaki eğitim videosuna bakabilirsiniz. E, varsa para birimi ve açıklama devam dediğimde buna göre satır sayılarını açıp buradaki rakamımı da üçe bölerek atmış olacak. Bunu satış e, sözleşmesi ya da bağlantısını kaydettiğimde de buraya girmiş olduğum veriler e, nakit akışında her birisi için ilgili tarihlerine gitmiş olacak. Eğer yapmış olduğumuz bu satış sözleşmesi ya da bağlantısının üzerinden E, herhangi bir yere, bir şirkete, bir satıcıya, bir danışmana, bir aracıya e, onun bir kazancı olarak prim, komisyon vesaire aracılık bedeli e, alınacak ya da verilecek ise komisyonlar sekmesine giderek ekle deyip verilen mi alınan mı, hangi firmaya, komisyon firmamız ne, buradan firma kartlarından birisini seçip oran olarak mı, tutar olarak mı? Oran dersem buradaki rakamın bir oranı kadar, sabit tutar dersem sadece yazdığım, örneğin yüz lira vereceğiz ya da yüz dolar vereceğiz, o kadar. Miktar dersem her bir miktara karşılık bir e, tutar vereceğiz. Hangi birimler? E, komisyon için fatura kesileceği zaman oran ve tutar ve hangi faturanın kaleminde örneğin komisyon bedeli diye bir stok kartımız tanımlanmış olabilir. Bunu da seçerek komisyon alacak vereceksek birden fazla firmaya veriliyor da olabilir. Ee, bu durumda birden fazla ve her birinde de farklı koşullarla komisyonlar tanımlayabiliriz. Bütün bu tanımlamalarımızı yaptıktan sonra eğer konumuz tamam ise ve bu satış sözleşmesi ve bağlantısının da imzalanmış bir dokümanı var ve bunu da taradıysak ekine dosya sisteminden ekle diyerek ilgili e, dokümanını da ekleyip kaydet dediğimizde diyor ki bana dağıtmış olduğum tutar sözleşmenin bedeliyle aynı değil. Çünkü ödeme planında bütçe tanımlarına henüz girmediğim için bunları eşleştiremedim. O nedenle bunu kaldırıyorum. Sözleşme detayından kaydet diyorum. Cari hesabın para birimi ile sözleşmenin para birimi aynı değil diyor. Çünkü ben şu anda faturanı firma ve fatura hesabı T L olan bir hesaba dolar olan bir bağlantı açıyorum. O nedenle burada dolar olan bir hesap olmalı. Bu hesabın olması için C R M firmalar kısmında ilgili firmaya gidip altındaki hesaplar kısmında ekle, hesabın para birimine U S D, cari hesap numarası almak istiyor isem buraya bir U S D hesap açıp sonra sözleşmeme gelip Promise prosesi fatura firmasında bir daha seçip sonra da U S D hesabını seçtiğimde kaydet dediğim zaman ilgili hesabın para birimiyle açmış olduğum satış sözleşmesinin para birimi aynı olma, olmasından dolayı satış sözleşmemi ya da bağlantımı açmış oldum. Bunu açtıktan sonra bu satış sözleşmesiyle ilgili olarak sözleşme kapanmış açığa alabilirim ya da bu sözleşmeyle ilgili işim bitti kapat diyebilirim. Hiçbir şey sevk etmeden ya da belli bir kısmını sevdikte, sevk ettikten sonra devamı olmayabilir. Bir diğeri bu sözleşmenin üzerinden açılmış olan sipariş listelerini ve bu siparişlerin içerisindeki, e, ürün kalemlerini burada görebilirim. Bu satış sözleşmesi ya da bağlantısına ait nakit akışındaki atmış olduğum ödeme planını ve onun gerçekleşip gerçekleşmediğini, bu satış sözleşmesi veya bağlantısından dolayı verecek olduğum komisyon ya da alacak olduğum komisyonların listesini ve durumunu ya da yeni bir komisyon ekleme ya da çıkarmayı veya düzenlemeyi, bu satış sözleşmesinden bağlı olarak açılmış olan siparişlerin, e, sevk edildiği sevk listelerini görebilirim ve sözleşme detayında bu ürünleri burada gördüğüm gibi bu ürünlerin bazılarını seçerek buraya basıp satış siparişini dönüştürebilirim. Satış siparişi açma, e, videomuzda buraya tekrar dönüş yapıyor olacağız.